Herkes dersimize hoş geldi. Bugünkü videomuzda Vinyasa nedir bunu birazcık konuşacağız. Vinyasa özellikle yapılan bir hareketler bütünü anlamına geliyor Sanskritçe'de. Ama biz genelde derslerde hadi şimdi Vinyasa yapıyoruz dediğimiz zaman aşağı bakan köpekten diğer aşağı bakan köpeğe kadar olan bir hareketler dizisini gösteriyor. Şimdi burada beraber yapalım veya sadece izleyebilirsiniz. Aşağı bakan köpeğe geldikten sonra nefesle birlikte hareket ediyoruz. Burada güzel bir pozisyonuna yerleş. Aldığın nefesle plank, ayakları hafifçe arkaya yürütebilirsin. Başlangıç seviyesinde verdiğin nefesle önce dizleri, sonra göğüs kafesi ve çeneyi yavaşça yere doğru yerleştiriyorsun. Dirsekleri arkaya doğru bükmeye çalış, yanlara doğru açılmasın, kalça yukarıda kalıyor. Buradayken bütün nefesin dışarı çıkmasına izin ver ve aldığın nefesle göğüs kafesini karşıya doğru kaldırarak kobraya yüksel. Burada güzel nefesini al, tekrardan aşağı bırak verdiğin nefesle ayak parmaklarını tak ve aldığın nefesle kalça yukarı kaldırarak aşağı bakan köpeğe gel. Bu bir vinyasa pratiği. Aynı zamanda nefesle yapıyoruz. Şimdi bir orta seviyeye yapalım. Yine aldığın nefesle plank ver. Chaturanga, bu sefer dirsekler arkayı gösterirken tüm vücutla yere doğru iniyoruz. Ayak üstlerin yerde. Al nefes, kobraya yüksel. Ver nefes. Aşağıdasın. Ayak parmaklarını tak, kalçayı yükselt ve yine aşağı bakan köpeğe gel. Ve şimdi son advanced versiyonunu yapacağız. Daha ileri seviye. Yine aldığın seviyeyle gel plank'e doğru. Bu sefer bir bacağı kalçadan kaldır ve bu şekilde tüm beden chaturanga aşağı inip göğüs kafesini karşıya doğru kaldırıyoruz. Tekrar indir, ayakları tak ve aşağı bakan köpeğe gel. Al güzel bir nefesini. Ve Vinyasa böyle bir şey. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu likelamayı unutmayın. Sorularınızı bekliyorum.